Arkadaşlar merhaba. E, Naturelgaz'ın dün bilançosu gelmişti. E, bugün geniş bir şekilde bunu inceleyeceğiz. Peki neye bakacağız? üç dört basamak inceleyeceğiz. E, önce arkadaşlar hisse skor kartını inceleyeceğiz. Daha sonra bilançoya bakacağız. E, bilançodan sonra e, yine profesyonellerin yaptığı analizlere bakacağız. Burada yabancı yatırımcı oranına, yabancı yatırımcıların artış olup olmadığına ve sektörel değerlendirmesine bakacağız. En sonunda teknik analizini yapacağız arkadaşlar. Şimdi genel olarak şöyle bir e, hisse skor kartı, şirketin ön profili. Burada e, fiyatın yedi otuz dokuz, halka açıklık oranının yüzde otuz olduğu gayet iyi. Burada öz sermaye karlılığın genel olarak iyi olduğu gözleniyor, yüzde yirmi yedi. Bu son iki senede, yani pandemi dibinden itibaren öz kaynaklarını yüzde yüz arttırmış bir şirket. E, peki buna rağmen fiyat niye düşüyor? Onu inceleyeceğiz. Burada net kar büyüme oranı son geçen çeyreğe göre yüzde sekizlik bir artış var. Onun göstergesi. Ama net kar marjında bir düşüş söz konusu. Bunun nedenine bakacağız. Temettü verimi yüzde üç nokta yirmi beş. Bunun artıp artmayacağını konuşacağız. E, karlar artarsa şu an için e, hisse başı kar yatay gidiyor. Çok hafif yüksek. E, ileriki süreçte bunu arttırırsa bunun da artması potansiyeli var. Fiyat kazanç sekiz. Sektöre göre ucuz mu pahalı mı ona bakacağız. Firma değeri FAVÖK dokuz nokta sekiz. Bunu da sektör olarak inceleyeceğiz arkadaşlar. Ee, şu an için hisse skor kartı bu şekilde. Bilançoya geçelim hızlıca. Bilançoda ilk dikkati çeken dönen varlıklarındaki bu yüzde yüzlük artış gayet olumlu. yüz on yediden iki yüz otuz altıya çıkan bir yüzde yüzlük bir artış söz konusu. Ee, burada en önemli, bu dönen varlıklar içerisindeki bunu arttıran en önemli şey nakit oranı. Ee, sekiz milyon bir nakiti varken yüz altı milyon gibi devasa bir rakama ulaşmış görünüyor. Bu gayet iyi arkadaşlar. Önceden bir nakit oranında düşüklük söz konusuydu. Yani burada birazdan bakacağız. Kısa vadeli borçlarına göre otuz milyon bir nakitinin olması gerekiyor. Şu an yüz altı milyon, yani bunun üç katı bir nakit söz konusu. Tabii e, nakitin çok olması da iyi değil. Yani fazlası varsa eyvallah, sıkıntı yok ama e, nakiti başka yere, yani yatırıma da e, dönüştürmesi gerekiyor. Şu an için bu bilançoda nakitinin artmış olduğu, nakit sıkıntısının olmadığı ortada. Stoklarında çok ciddi bir artış söz konusu değil. E, burada cari oran, likidite oranları önemli. Cari oranının e, gayet iyi olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Nakit oranının gayet iyi olduğunu, asit test oranı da gayet iyi. Bunların ayrıntılarına girmeye gerek yok. Şu an için e, bu likidite oranlarında bir problem görülmüyor. Şirketin temel verilerinde e, bir problem görülmüyor bu, bu anlamda. Duran varlıklarında yatay bir süreç söz konusu. Yani ciddi bir yatırım yapmamış. Nakitini arttırdığı gözleniyor ama burada da bakın toplam varlıklarında da bir artış söz konusu.
Şimdi kısa vadeli borçları kabaca yatay yüz elli altı, yüz elli altı çok mu? Çok değil arkadaşlar. Yani dönen varlıklarına göre <clears throat> iki yüze kadar bu tolere edilebilir. Yani daha da borçlansa yine bir şirketin genel şeyinde bir sıkıntı yaratmaz. Şu an için borçları çok borçlu bir şirket değil. Yani net. Artı nakiti de olan bir şirket gibi görünüyor. Öz kaynaklarına bakın. Burada az önce bahsettiğim iki yüz otuzdan üç yüz kırk beşe çok ciddi bir sıçrama görülüyor. Burada tabii e, karı şu an için çok ciddi değil. Yani geçen çeyreğe göre yüzde sekizlik bir artış var. E, yirmi milyon gibi bir kar var. Geçen sene tüm yıl doksan milyonken bu sene ilk dokuz ayda yirmi milyon bir kar söz konusu. <clears throat> Bu karı tabii arttırması lazım zaman içerisinde. E, şu an için yirmi milyonluk bir kar söz konusu. Şimdi peki genel olarak nasıl? Hasılata bir bakalım. Burada şimdi dokuz aylık olarak değerlendirmek daha mantıklı bence. Şimdi bir Ocak otuz Eylül şu sütun geçen senenin ilk dokuz ayı, şu sütun bu senenin ilk dokuz ayı. Burada üç yüz yirmiden dört yüz altıya hasılatın artmış olduğunu ama birazdan anlatacağım. Bakın bu satış maliyetinin artması e, sıkıntılı bir durum. Biliyorsunuz bu natürel gaz, doğal gaz taşıma işlemleri, depolama işlemleri. Sadece doğal gazda değil, birkaç gaz kalemi daha var. Ee, onların da C N G tarzında. Onların da transportunu ve depolanmasını e, sağlıyor faaliyet raporunda. Şimdi bunun iki tane müşterisi var. Biri büyük müşteri devlet, küçük müşteri özel sektör. Bu doğalgaz biliyorsunuz pandemi dibinden itibaren e, son bir senede e, bir nokta beşlerden bir nokta altı dolarlardan beş buçuk altı dolarlara bir sıçradı. Yani yüzde üç yüz doğalgaz dünyada arttı. Dolayısıyla şirket bunu pahalıdan alıp devlete zam yapamıyor. Sıkıntısı o şu an. Hissenin yani yükselmeme nedeni e, pahalıdan aldığı doğalgazı ucuza satmak zorunda veya kar marjını kısıyor bu. Birazdan göreceğiz zaten kar marjının düşmüş olduğu görülüyor. Fiyat baskısının bir nedeni de bu. Özel sektöre zam yapabiliyor ama devlete zam yapamadığı için e, bu kar marjı düşüyor. Yani şu an dünyada biz ucuz kullanıyoruz doğalgazı. Bu artışlara rağmen e, daha da artması gerekir normalde spot piyasadan alınsaydı. Tabii uzun vadeli Rusya sözleşmelerimiz <clears throat> olduğu için e, bu doğalgazı şu an için biz daha uygun kullanıyoruz bu zamlara rağmen. E, çünkü yüzde üç yüzlük bir artış söz konusu, bir enerji krizi söz konusu. E, burada brüt karını yine yatay olarak yatay gittiğini görüyoruz. Aşağı doğru inelim. Esas faaliyet karı önemli. Burada elli milyonken otuz altı milyon bir esas faaliyet karında bir düşüş söz konusu. Birazdan ayrıntılı bakacağız. Geçen sene ilk dokuz ayda on dört milyonken yirmi milyon bir artış var. Karında ufak bir sıçrama var. yüzde sekizde geçen çeyreğe göre bir artış var.
Burada çok küçük ama ben size söyleyeyim, bu bir Ocak'tan itibaren öz kaynakları yüz otuz sekiz milyonken burada kademeli olarak artış görülüyor. Burada otuz Eylül'de de üç yüz kırk beş milyon, yani yüz otuz sekizden üç yüz kırk beşe öz kaynaklarını sıçratmış e, görünüyor. Yani genel olarak şirketin son bir buçuk iki yıldaki gidişatı aslında iyi. Bir sorunu yok. Ee, öz kaynak karlılığı gayet iyi. Ee, biraz net karları bu enerji krizinden dolayı şu an düşük. Yani ileride ya hane halkına maalesef yine doğalgaz zammı vesaire gelmesi söz konusu. Ee, devlete verdiği fiyatı arttırabilirse o zaman şirkette daha karlı hale geçecektir diye düşünüyorum. Şimdi e, burada profesyonellerin yaptığı analizler arkadaşlar. Burada geçen çeyreğe göre kıyaslama net satışlarında yüzde yirmi birlik artış söz konusu. Burada bakın esas faaliyet karı ve FAVÖK'te düşmeler var. İşte bu az önce anlattığım nedenlerden kaynaklanıyor ama buna rağmen net karını yüzde sekiz geçen çeyreğe göre arttırmış. Burada yine geçen çeyreğe göre esas faaliyet karının otuzdan yirmi bire düşmüş olduğu, FAVÖK marjının düşmüş olduğu, net kar marjının düşmüş olduğu, bu hep zam yapamadığından e, dolayı bir satış baskısının bir nedeni bu. E, FAVÖK yine azalmış, satışları artmış. Yani satış artıyor ama ucuza gidiyor mal. E, öyle düşünebiliriz. Ona rağmen net karında yüzde yedilik bir artış söz konusu. Bu öz sermaye karlılığı geçen seneye göre yüzde altılık bir artış var. Yani son iki yılda yüzde yirmi yedi gibi bir öz karlılık söz konusuyken son bir senede yüzde altı düşük bir öz karlılık var. Yani bu öz sermaye karlılığının en azından enflasyonun üstünde olması gerekiyor ki pozisyonumuzu koruyabilelim. Şu an bu yüzde altı çok düşük. Ondan kaynaklanan bir satış baskısı da söz konusu. Burada yabancı yatırımcıların Eylül ayında bir nokta elli üç milyon alım gerçekleştirmişler arkadaşlar. Burada sıfır nokta altı da yabancı yatırımcılarda bir miktar artış var. Yani çok yüksek değil ama bir miktar alım yapmışlar yabancılar. Burada Başkent Gaz ve Naturel Gaz e, aynı sektörde. Şimdi Başkent Gaz'a göre çok daha ucuz olduğu görülüyor. Burada bakın piyasa defterleri on üç Başkent'in, Naturel Gaz'ın iki, F K'sı Başkent'in kırk dört, e, Naturel Gaz'ın sekiz yine uygun. Firma değeri FAVÖK yine uygun. E, FAVÖK marjı da bunlar Başkent pahalı olmasına rağmen FAVÖK marjı daha yüksek. Yani e, sektöre göre şu an hangisini alırsınız? <laughs> Ben bunu alırdım. Ama tabii pahalı olan daha pahalı da olabilir arkadaşlar. Ona bir şey diyemem. Yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatayım. Teknik olarak hisse yatayda, yani Şu an yukarı aşağı demek zor. Şimdi bu yatay banda bağladıktan sonra Bollinger da daraldı. Burada bir patlama olacak. Yukarı veya aşağı. Ee, yön vermek zor arkadaşlar. Yani her yataya bağlayan yukarı patlayacak diye bir şey yok. Açın bakın en son yataya bağlayan hisseleri ciddi bir şekilde. Nibas'ta var böyle bir şey. Dümdüz bir çizgi vardı. Zart diye aşağı yüzde yirmi otuz indi. Yani düşer mi düşebilir, ona bir şey diyemem. Ama burada R S I'yi özellikle açtım. Burada R S I'nin bakın gayet iyi güç toplamış olduğu gözleniyor. Fiyat yatay aşağı gitmesine rağmen burada R S I artık, e, yeter diyor gibi gözleniyor. Buradan patlama ihtimali, yani yukarı patlayabilir. E, yedi elli kritik seviye, burada elli günlük hareketli ortalama. Yani bunun üstüne çıkmadıkça bu çizginin hissede yukarı yönlü hareket beklemeyin. Bunun üstüne çıkıp, e, üstünde kalıcılık gerekiyor ki oradan yukarı devam etsin. E, şu an için burada hani mal toplama vesaire hikayeleri var. Böyle, e, yavaş yavaş gelip birden aşağı da verebilir. O sert aşağı geliş olursa orası alım noktasıdır. Onu söyleyeyim. Buradan sert bir yüzde beş yüzde on düştü mü orada alacaksın, yani yukarı doğru tepkisini verir gider. Şu an için yedi elli kritik seviye, yedi ellinin üstüne atarsa bizim için daha olumlu alanlara doğru gider arkadaşlar. Beğendiyseniz abone olursanız sevinirim. Yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatayım.